Merhaba güzide arkadaşlarım. Bu videoda Yoimiya ile beraber kullanabileceğiniz yayları konuşacağız. Videoyu çok uzun tutmak istemediğim için belirli yayların üstünde fazladan konuşmayacağım. Sadece isimlerine ve özelliklerine ufak ufak değinip geçeceğim. Evet, 3 yıldız bow'lardan başlarsak Messenger, Slingshot ve Sharpshooter'ımız var. Sadece ikinci statları crit damage ve crit rate olduğu için bu 3 yay bizimle. Hepsinin de pasifi aslında Yoimiya'ya uymuyorlar. Charge Attack ve Weak Point vuruşuyla alakalı pasifler olduğu için Yoimiya'ya çok iyi gideceklerini düşünmüyorum bunların. Daha çok işte Ganya'ya gidebilen 3 yıldız bunlar. Hani Yoimiya'nın çok kullanabileceği silahlar değil ama elinizde hiç yoksa bunları kullanabilirsiniz. Şimdi 4 yıldızlara geçecek olursak zaten çoğu yay yay kullanıcılarına gidiyor. Ama kullandığınız yay oynadığınız karakteri sub DPS, support veya main DPS olarak değiştiriyor. Mesela elimizde The Stringless var şu an. Bunu Yoimiya'yı sub DPS olarak kullanmak isteyenler gayet güzel kullanabilirler. Ama verdiği Elemental Mastery yüzünden bu Yoimiya'yı biraz da sub DPS olmaya itiyor. Ve yanında kesinlikle birinde bulunmamızı gerektiriyor bu Elemental Mastery. Pasifindeki Elemental Skill Damage'i arttırmasını yine kullanamıyoruz. Aynı Shield'de de olduğu gibi. Bu yayı kullanırken yanına mesela Xingqiu'yu vereceksiniz. İkisi beraber elemental reaksiyon yaptıklarında bu yaydan aldığı Elemental Mastery Yoimiya'nın çok işine yarayacaktır ve hasar potansiyelini büyük bir miktarda yükseltecektir. 4 yıldız yaylarımızdan bir diğeri de Alley Hunter. Bu silahımız ikinci stat olarak bize atak veriyor. Çok güzel ikinci stat olarak atak vermesi. Fakat pasifindeki olay bunu da bir sub DPS silahı yapıyor. Pasifindeki olay da şu. Silahı Yoimiya'ya taktığımızı düşünürsek Yoimiya sahada değilken her saniyede %2 damage artıyor. Ve bu en fazla %20'ye kadar gidiyor. Yani 10 saniye boyunca sahada durmaması gerek karakterin. Ve daha sonra sahaya geldiğinde ilk 4 saniye bu atak boost'unu kullanabiliyor. Fakat 4 saniyeden sonra, yani Yoimiya durumunda 10 saniye boyunca E attığımızı düşünürsek geri kalan 6 saniye boyunca her saniye başına %4 atak kaybedecek. Ve bu o %20 olan atağı gerçekten sıfıra indiriyor. Son 2 saniye boyunca hiç silahın pasifinden yararlanamıyoruz. Şimdi bir diğer silahımıza gelirsek Black Cliff. Bu Black Cliff silahı ikinci stat olarak bize crit damage veriyor. Ve bu silahın pasifi de şöyle. Bir düşmanı yendiğinizde atağınız %12 artıyor 30 saniye boyunca. Ve bu artış 3 defaya kadar birikebiliyor. Yani %36 damage vurabiliyorsunuz 30 saniye boyunca. Bu Black Cliff var bu. Gerçekten çok güzel bir yay. Hani main DPS'ler için çok güzel gidiyor. Ama alması biraz meşakkatli. Nasıl meşakkatli? Sizin bu silahı almak için belirli bir wish'e ulaşmanız lazım ve o wish'e ulaştıktan sonra gidip Paimon'un marketinden almanız lazım bu silahı. Oyuna hiç para yatırmayan arkadaşlar bu silahı almak yerine wish atarlarsa çok daha iyi bir ilerleme kaydederler bence. Onun için bu silahın bu kadar güzel olmasının nedeni bu. Diğer bir 4 yıldız silahımız da Favonius Warbow. Bu yayımızın ikinci statı Energy Recharge. Bu da çok güzel sub DPS silahı olur Yoimiya için. Bunun pasifi de şöyle. Crit hitleriniz 6 enerjilik bir enerji parçası yaratır. %60 şansla. Ve bu olay 12 saniyede bir gerçekleşebilir. Şimdi bu silahın Yoimiya'ya sağladığı enerji gerçekten fazla olur ve Yoimiya'nın da son düzenlemede ultisinin enerji miktarını düşürdüler. Yani ulti atmak için istediği enerji miktarı düşürüldü. Favonius Warbow çok önemli bir silah değil Yoimiya için bana göre. Çünkü Yoimiya'yı main DPS olarak kullanmayı düşünüyorum. Böyle yaylar çok geri plana atıyor bence karakteri. Tam potansiyelini göstermesine engel oluyor. Bu yayın Yoimiya için yeterince iyi olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki 4 yıldız silahımız ise craftlayabildiğimiz Prototype Crescent. Bu silah yine 3 yıldızlarda bahsettiğim konu yüzünden aslında Yoimiya için kötü gözükebilir. Fakat oynanışın büyük bir etkeni var bu silahta. İkinci statı atak percent olarak geliyor. Pasifi de şöyle. Charged attack düşmanın zayıf noktasına isabet ederse karakter %10 hareket hızı ve %36 atak kazanıyor 10 saniye boyunca. Şöyle, Yoimiya'nın E'si de 10 saniye sürüyor tam olarak. Yani karşımızdaki düşmanın zayıf noktasına vurup hemen E basıp 10 saniye boyunca Yoimiya ile savaşırsak gerçekten çok yüksek miktarda bize kazanç sağlayacak bir yay. Çok uyumlu olmuş Yoimiya'nın yetenek setine.
Bir diğer 4 yıldızımız da Rust. Bu silah bence 4 yıldızların arasında Yoimiya'ya en çok uyan silah. Çünkü normal atak damage'ini %40 arttırıyor. Ki bunu Refinement'ını yükseltirseniz 5'e kadar size sağladığı damage bonus %80'e çıkmış olacak. Ve bu %80 damage bonus gerçekten çok fazla. Bence bu silah, yani bu yay Rust, 4 yıldızlar arasında Yoimiya'ya en çok uyan yay. Diğer 4 yıldız yayımız da bu dilimin dönmediği yay. Viridescent Hunt. Bu da Battle Pass silahı. Geçen Kazuha'nın silahlarından bahsettiğim gibi bu da Battle Pass olduğu için çok kullanılabilir olduğunu düşünmüyorum. Hani 10 dolar verip de alınabilecek bir silah değil. Eğer Rust'ınız varsa hiç bunu almayı düşünmeyin. Direkt Rust'ınızı kullanın. Ama yine mesela Rust çıkmıyor, çok şanssızım derseniz de bunu kullanabilirsiniz. Ya da geçmişte bir hata yaptıysanız ve bu hala elinizde varsa bunu kullanabilirsiniz. Bu yayın pasifi de sizin aimed veya normal hitiniz %50 şansla bir tane cyclone yaratıyor. Yani kopya yaratıyor. Bu kopya sizin atağınızın %40'ını damage olarak vuruyor. Bu vuruşlar her yarım saniyede bir gerçekleşiyor ve 4 saniye sürüyor. Yani 8 vuruş atıyor. Bu pasifin bekleme süresi de 14 saniye. İkinci niteliği crit rate olduğu için çok güzel bir yay. Pasifi de bu ek hasar vermesi çok güzel bir olay ama yine başında da söylediğim gibi Battle Pass silahı olması bence geriye atıyor. Yani verdiğimize değen bir silah olmadığını düşünüyorum. Şimdi gördüğümüz 4 yıldız yayın ismi Demon Slayer Bow. Daha yayınlanmamış olduğu için ismi gözükmüyor. Bu yaya geçenki videomuzda değinmiştik. 1.7'de craftlanabilen silahlar diye. Bu silahı da craft edebileceğiz. Silahın ikincil statı attack percent ve bu silahı çok güçlü yapıyor. Fakat pasifine bakarsak pasifini Yoimiya için kullanamayız. Daha doğrusu Yoimiya'yı normal artifact setleriyle kullanırsanız, yani Crimson Witch gibi, Gladiator Final gibi ya da Noblesse Oblige gibi setlerle kullanırsanız çok güzel bir silah. Fakat ultisini hiç kullanmamanız gerek. Yani ayrıca Yoimiya'nın ultisinin çok büyük hasarlar verdiğini de düşünürsek bu silahı kullanmak yani pek iç açıcı sonuçlar doğurmaz bizim için. Şimdi 4 yıldız yaylarda bir sınıflandırma yapmaya çalışırsak Main DPS için en iyi yay Rust, sonra Prototype Crescent ve daha sonra Black Cliff gelecektir.
Eğer sub DPS için bakarsak da önce The Stringless, sonra Favonius Warbow, daha sonra da Ele Hunter gelecektir. Şimdi 5 yıldız silahlarımıza geçelim. 5 yıldız silahlarımızdan ilk bahsedeceğimiz yay Skyward Harp olacak. Ve Şile videosunda da dediğim gibi bu yay hiçbir yay kullanıcısında kötü değil. Hatta çok da iyi, özellikle main DPS olarak kullanacaksak Yoimiya'yı. İkinci nitelik olarak crit rate vermesi ve pasifinde %20 crit damage de sağlaması gerçekten bu yayı çok güçlü yapıyor. Ayrıca base atağı da çok yüksek. Diğer 5 yıldızlara göre gerçekten çok fazla bir base atak sunuyor bize. Ayrıca pasifinin diğer yarısı olan kısım da bizim için çok değerli. Çünkü Pyro damage vururken arada fiziksel damage vurmamızı sağlayacak Yoimiya'dayken. Zaten 5 yıldız yayların hiçbiri Yoimiya üstünde kötü gözükmüyor. Sadece şu yeni çıkan Elegy of the End biraz daha sub DPS'e itiyor Yoimiya'yı. Fakat o da çok iyi üstünde. Eğer 5 yıldız yayınız varsa direkt Yoimiya üstünde kullanabilirsiniz. Başka bir karakterde kullanmıyorsanız tabi. Diğer 5 yıldız silahımız olan Amos Bow'a bakacak olursak bunun ikinci niteliği yüzde atak ve 5 yıldız bow olduğu için gerçekten güzel gidebilir ama Skyward Harp'ın altında kalan bir bow. Bu yayın pasifi de normal atak ve charge atağımızı %12 yükseltiyormuş. Ve ok havadayken geçirdiği her bir salise sürede %8 atak kazanıyormuş. Kendisi çok anlayabildiğim bir yay değil ama Skyward Harp'ı geçebileceğini düşünmüyorum hiçbir şekilde. Skyward Harp çünkü bir yay kullanıcısının isteyeceği her şey var içinde. Özellikle main DPS olarak bir yay kullanıcısının. Evet, şimdi Elegy for the End'e geçiyoruz. Bu Elegy for the End silahı ikincil stat olarak bize enerji recharge sunuyor. Yine dediğim gibi ultisini daha kolay atmasını sağlayacak bir silah. Bu yüzden sub DPS yapıyor Yoimiya'yı. Pasifik göz korkutacak şekilde uzun ama anlaması o kadar da zor değil. Diyor ki Elemental Mastery'yi 60 yükseltiyor. Kullanan karakter Elemental Skill veya Elemental Burst kullandığında Sigil of Remembrance diye bir yük kazanıyor. Buna yük diyelim çünkü söylemesi çok zor, ya da sicil diyelim sadece. Bu sicili alma olayı 0.2 saniyede bir gerçekleşiyor. Ve karakter sahada değilken de gerçekleşebiliyor bu etki. Yani karakter sahada değilken sicil biriktirebiliyorsunuz. Bu silahı kullanan karakter 4 tane sicile ulaştığında bu siciller emiliyor ve bir tane efekt yaratıyor. Bu efekt bize 100 Elemental Mastery ve %20 atak veriyor.
Bu efekt kazanıldığında silahı kullanan karakterin sicil biriktirmesi 20 saniye boyunca kapatılıyor. Yani 20 saniye boyunca bu etkiyi yapamayacak karakter. Evet, bu silahın pasifi böyleydi. Umarım anlatabilmişimdir size. Şimdi yayınlanmamış olan 5 yıldız bow'umuza geçelim. Bu bow tamamen Yoimiya için gibi duruyor. Gerçekten çok güçlü bir yay ve bunu eğer alma şansınız varsa Yoimiya'ya gerçekten çok güzel gideceğini düşünüyorum. İkinci niteliği olarak crit damage veriyor ve verdiği crit damage gerçekten devasa. %66 crit damage veriyor. Aynı Staff of Homa gibi. Bu silahımızın pasifi biraz farklı. Karakterimizin o anki niteliğine bakarak yapılan bir pasifi var. Pasifinin ilk etkisi şöyle. Atağımızı %20 arttırıyor. Ve bu silahın kademeleri var. 3 kademeli. Bu 3 kademenin ayrı ayrı gereksinimleri var. İlk kademede %12, ikinci kademede %24, üçüncü kademede ise %40 normal atak damage artışı sağlıyor karaktere. İlk aşama için normal atak damage'i vurmanız gerek. Yani düz vuruş yapmanız gerek. Ve bu stack sadece 5 saniye sürüyor. Yani sürekli düz vuruş yapacağınız için burayı çok saymamıza gerek yok gibi düşünüyorum. İkinci aşama, yani ikinci yük için elemental skill'e basmanız gerek ve bu da 10 saniye sürüyor. Üçüncü yük ise ultiniz dolu değilse bu da ayrı bir yük oluyor sizin için. Ve ultiniz dolduğunda bu yük gidiyor. Yani eğer ultiniz dolu değilse bir yük, düz vuruş atarsanız 2 yük, E basarsanız 3 yük oluyor. Bu da Yoimiya için gerçekten çok güzel bir şey. Zamanının çoğunu 3 yükle geçireceğini düşünüyorum. Özellikle 1.7'de gelen yeni artifaktı takarsanız eğer Yoimiya'ya, zaten ultisinden enerji çekeceği için ultisinin dolu olma ihtimali daha düşük. Ve bu silahın pasifini daha sık bir zamanda kullanmış oluyor. Bu da atağında gerçekten büyük bir yükseliş demek. Ben ne kadar kısa kısa bahsedeceğim desem de çok değindim sanırım. Video biraz uzun oldu. Eğer kafanız karıştıysa merak etmeyin. Yoimiya çıktığında üzerinde göstererek yapacağım bunları. Yine de merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda sorabilirsiniz. Hemen cevap veririm size. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için abone olup videoları beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.